Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün size Edirne'nin Keşan ilçesinde bulunan Emre Anahtarlık'tan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Tezcan Gülcü bulunuyor. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Biraz sizi yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektesiniz?
Ee, bu sektöre bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri hizmet vermekteyiz. Ee, firmanın esas kurucusu babamdır. Ee, evet, babamızın mesleğini e, sürdürüyoruz.
Babanızın e, kurmuş olduğu, evet. Burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Kısaca anlatabilir miyiz?
Ev anahtarı çoğaltma, kayıplarını yapma, e, yeni nesil mavzerli e, anahtarların çoğaltımını yapma, e, kayıplarını da yapabiliyoruz. Kumandalarını, ayrıca kumanda tamiri de yapmaktayız.
Peki burada tek e, siz mi hizmet veriyorsunuz yoksa başka şubeler yerlerde var mı?
Keşan ve e, civar ilçelerinde tek biz hizmet vermekteyiz.
Evet, tabii ki sizin için de bir ayrıcalık değil mi efendim?
Evet, evet.
Çalışma saatleriniz nedir?
Çalışma saatlerimiz sabah sekiz, akşam on bir buçuk on iki.
Her sektörün yaşamış olduğu sıkıntılar mutlaka vardır. Sizin yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Yaşamış olduğumuz sıkıntılar şöyle: internette, e, bazı anahtarcıların sahip olması gereken aparatlar ve malzemeler internet üzerinden satılıyor. E, bu bizim için bayağı bir büyük bir sıkıntı. E, yani güvenlik açısından değerli müşterilerimizin ve vatandaşlarımızın da güvenliğini bu tehlikeye atmaktadır.
Burada izleyicilerimizi uyarıyorsunuz. Lütfen her yerden bu şekilde e, imkanları e, kullanmayalım.
Yani ruhsatlı ve belgeli, e, anahtarcılarda, e, anahtarlarını çoğaltsınlar.
Tabii siz de diyorsunuz ki Emre Anahtarlık olarak biz de buradayız. Bu hizmeti sağlıyoruz. Ailece değil mi efendim?
Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.